Katre-i umman dediğin nedir ki? Sen gel benim yorgun yüreğime bak. Çöllerde nam yapmış Mecnun kimdir ki? Sen gel divane olmuş özüme bak. Hazan olmuş demi gül baran, asude baharlar, kar ve boran. Uzletgahta ruhum yok hiç soran, gel de can çekişen özüme bak. Elimde lal olmuş ahraz bir kalem, kaleme gözyaşı olmuş bin bir elem. Gönüller firakta, vuslata özlem, sen gel de giryan olan özüme bak. Turap kokusu gelir zerda yüzlerden, yıldızlar dökülür nemli gözlerden. Şiirler sökülür gamlı sözlerden, sen gel de hicran olan özüme bak. Değirmen taşı gibidir bu hayat, öğütüp parçalar, bırakmaz rahat. Nerede bunca ata, nerede ecdat? Sen gel de hakir olan özüme bak. Aşk alfabesini harman eyledim. Doğru sözlerden bir cem eyledim. Hakkı hak bilip nahakkı terk eyledim. Özün doğruysa gel de sözüme bak. Gel de sözüme bak.